K N iki bin ve K N bin altı yüz cihazlarını birbirine bağlamak için öncelikle K N bin altı yüz cihazının ön tarafta yer alan mod tuşuna tıklayarak bu cihazı evrensel interkom moduna alıyoruz.
Evrensel interkom.
Cihazı evrensel interkom moduna aldıktan sonra bu interkom tuşuna ön taraftaki mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tutuyorum. Hem bip sesini duydum hem de mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Bu cihaz evrensel interkom modunda aramaya başladı. K N iki bin cihazı da açık durumdayken öndeki interkom tuşuna basılı tutuyorum. Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Kırmızı ve mavi ışıklar yanıp sönmeye başladı. İki cihaz da şu anda eşleşme moduna girdi. K N bin altı yüz C üzerinden interkom tuşuna bir defa tekrar tıklayarak interkom arama moduna sokuyoruz.
İnterkom aranıyor. İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duyduk. İki cihaz birbirine bu şekilde bağlanmış oldu. İki cihaz arasındaki ses alışverişi şu anda başlamış durumda. İki cihazı birbirine bu şekilde bağladıktan sonra tekrar tekrar bir bağlantı gerçekleştirmenize gerek yok. K N bin altı yüz C cihazı üzerinden arkadaki power tuşuna bir defa tıkladığınızda eğer menzil alanında daha önce bağlandığı bir cihaz varsa otomatik olarak o cihaza tekrar bağlanacaktır. Şu anda interkomlar bağlı durumda. Bağlantıyı kesmek için tekrar arkadaki power tuşuna bir defa tıklıyorum.
İnterkom bağlantısı kes.
İnterkom bağlantısını da bu şekilde keserek eğer müzik dinliyorsanız müzik dinlemenize devam edebilirsiniz. Tekrar interkom bağlantısını açmak için, aktif etmek için arkadaki tuşa bir defa tıklıyorum.
İnterkom bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. İki cihaz arasındaki bağlantıyı bu şekilde aktif pasif yapabilirsiniz.